Yayınımızda Metin Bey ile birlikteyiz. Nasılsınız Metin Bey?
Teşekkürler, iyiyim. Ceren, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok sağ olun. Haberlerimize başlayalım.
Tamam.
Avrupa Gayrimenkul hisse başına net 2,10 TL kar payı ödeyecek. Ödeme iki taksit şeklinde olacak. 17 Nisan'da gerçekleşiyor. Bu kararla birlikte şirketin temettü verimi 4,62 oldu.
Hı hı.
Yine aynı şekilde Enerjisa tarafında da hisse başına net 2,51 TL kar payı dağıtım kararı aldı. 2 Mayıs'ta gerçekleşiyor. Böylelikle şirketin temettü verimi de 4,42 oldu. Eskar tarafında bir haberimiz var. Kontrolmatik şirketinin iştiraki olan Mint Elektrikli Araç Teknolojileri AŞ'nin sermayesine sahip olunan paylarının tamamını 26 milyon TL ile diğer pay sahibi Eskar Filo'ya devretti. Bir de İş Bankası tarafında bir haberimiz var. İsterseniz onun da grafiğini açıp bakabiliriz. İştiraklerinin tamamıyla ilgili bir holding şirketi kurulması için banka tarafından sahip olunan iştiraklerin paylarının devredileceği bir şirket olan Tibaş Holding AŞ'nin kurulmasına karar verildi. Yeni kurulacak olan Tibaş Holding AŞ, İŞCTR'nin iştiraklerinin %100 oranında bağlı bir şekilde yönetecek.
Bu bilinen bir haberdi. Daha önceden açıklanmıştı.
Hı hı.
Sadece bununla ilgili bir takım detaylar öğrenmiş olduk ve yakın bir süre içerisinde izinler alınması için ilgili kurumlara başvurular yapılacak. Bunlardan onay alındıktan sonra da bu kısmi bölünme yoluyla gerçekleşecek bir işlem.
Hı hı.
İş Bankası'nın altında Tibaş Holding diye bir şirket kurulup bankacılık dışındaki bütün faaliyetler burada toplanmış olacak.
Evet.
Bunun içerisinde yani şirketlerin halka açık kısımlarına baktığımız zaman burada tamamı herhalde, yani tamamına yakını zaten halka açık şirketlerden oluşuyor. İştirakler arasında halka açık olmayanlara bakacak olursak bir tanesi Genel Enerji. Bunun değerlemesi belki yapılır. Orada bir katma değer çıkar ortaya. Bir Milli Reasürans sigorta şirketlerinin reasürans işlemlerini yapan Milli Reasürans'ın olduğuna gördüm, dikkat ettim. Yani çoğunluk, bu saydığım şirketler dışındakilerin çoğunluğu halka açık ve değerlemeler yapılıyor. Ama yani beklentide fiyatlandığı gibi, grafiklerde de gördüğün gibi bu yükseliş temposu borsadan daha güçlü bir tempo.
Evet.
Bunun temelinde bu beklenti yatıyor. Burada ne olacak? Bankacılık faaliyetleri ile diğer iştiraklerin faaliyetleri, sanayi şirketlerinin faaliyetleri ve performansını fiyatlamasını analistler daha doğru bir şekilde yapmaya başlayacaklar.
Ve diğer işte yönetimsel bir takım avantajlar sağlanacak İş Bankası grubuna. Bu şirketin TİBAŞ Holding'in altındaki şirketleri yönetmede bir takım avantajları olacak. Yatırımcılar için hayırlı olsun diyoruz. Bu sene içerisinde muhtemelen izinler çıkar ve başvurular sonuçlanır ve işlemler sanıyorum yıl sonuna doğru, 2024'ün sonuna doğru tamamlanmış olur. Bu yıl bitmeden önce de biz bu iştiraki İş Bankası'nın altında görürüz diye tahmin ediyorum.
İsterseniz BIST 100'ün teknik analiziyle devam edebiliriz. Dün günü güzel bir yükselişle 2,05 oranında değer kazanarak kapatmıştık. 9129 puandan tamamladık.
Evet. Şimdi bu çok kabaca anlattığımız bir kanal vardı. Bu düzeltme kanalı diye ismini koyduğumuz bu düzeltme kanalı aynen geçerliliğini koruyor.
Hı hı.
Şimdi yukarıda da 9208 seviyesi var. Bu seviyesinin üzerinde bir kapanış bize düzeltmenin bittiğini ve tekrardan yukarı doğru bir atak yaptığımız anlamına gelebilir. Bu bayram öncesinde olabilir mi? Açıkçası çok böyle %100 emin değilim. Çünkü o seviyelerden bir o 9200'ün üzerine attığında alıcıların bir miktar korkak davranma ihtimalini de göz ardı etmemek lazım. Bu olursa şayet hani kırma hareketi seçim bayram sonrasına kalır. Bayram sonrasında bir girişle birlikte buranın kırıldığını görürüz. Şayet dediğim gibi hani zamanımız bugün var, pazartesi var. Zannedersem salı günü yarım gün seansta çok fazla işlem olmaz diye ben tahmin ediyorum.
Evet.
En azından böyle çok indikatif bir hareket olmaz diye tahmin ediyorum. Bu arada tabii takas şeylerin bayramı kredide geçirmek istemeyenlerin satışlarının da tamamlandığını farz edecek olursak tabii bayram öncesinde de bunu kırma ihtimalini de sıfır diyemeyiz.
Hı hı.
Neticede artık satmak isteyenler dün itibariyle satışlarını yaptılar. Dün de pozitif bir gün olduğunu söylemek lazım. Alışların genele yayıldığını da şahit olduk. Yani ne demek istiyorum? Yani güçlü, momentumu güçlü olan hisse senetlerindeki hareketin yanında diğer zayıf kalmış işte Ereğli gibi, Şişecam gibi şirketlere de bir takım alımlar geldiğine şahit olduk. Bankacılık devam ediyor, holding devam ediyor yukarı doğru.
Hı hı.
Bunlar lokomotif şirketlerdi. Endeks üzerinde tabii bu şu görüntüyü şey yapan, sağlayan ana etmenlerdi bunlar. Ama yan hisselerde yani BIST 100 ve BIST 100 dışına çıkıldıkça teknik görüntüler çok parlak değil. Şimdi onlarda da bir toparlanma ben bekliyorum. Ama her halükarda bu aynı yükseliş temposundaki şirketlerin momentum kaybetmeden yukarı doğru hareket devam edebilir. Belki bir ihtimal kısa vadeli bir kar realizasyonuyla karşılaşma ihtimalimiz var.
Çünkü hani bu şeyin piyasanın kuralıdır. Eninde sonunda mutlaka bir düzeltme hareketine gireriz. Orta uzun vadede hani yükseliş hareketinin devamını görsek bile kısa vadede bu tür kar satışlarına da hazırlıklı olmakta fayda var. Riski yönetmek anlamında. Bu şeyi 9000, yani bugün 9200'ün üzerinde bir kapanış yapamayacak olursak belki bir geri çekilip 9000'lere doğru bir daha tekrar dengelenmek için bir kar satışla da karşılaşma teknik tarafta mümkün gibi gözüküyor. Bunu bir de dolar bazındakine ayarlayacak olursak tabii bu şey kanal ortadan kalktı. Burada daha çok resim şu. Yatayda 290 dolarda bir direncimiz olduğundan bahsedebiliriz. Bunun üzerine geçecek olursak hani çok rahatlıkla 290'ın üzerinde bir kapanışta dolarda 300 dolarlar <clears throat> rahatlıkla bence test edilebilir. Bayram sonrasındaki haftalarda diye teknik görüntüyü de bu şekilde özetlemiş olalım. İstersen bizim tavsiyelere geçelim.
Analiz önerilerimize devam edelim. Bugün SAHOL, Şok Market bir de Yapı Kredi önerimiz vardı. Sahol'le başlayabiliriz.
Evet. Sabancı Holding'de keza Koç Holding'le beraber endeksi yukarı taşıyan temel dinamiklerden bir tanesi. Yükseliş trendinde bir şeyimiz, bir sıkıntı gözükmüyor. Burada yataydaki direncinin de üzerine geçtiğine şahit oluyoruz. Dolayısıyla burası aşağı yukarı 83,5'tan karşılık geliyor. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece burada yükseliş hareketi devam edebilir. Sabancı Holding ile ilgili en büyük beklenti de Enerjisa'nın bu sene içerisinde bir halka arzı planlanıyor. Tabii olur olmaz piyasa şartlarına bağlı ama böyle bir niyet ve hazırlık var. Bunu belki yani Borsa İstanbul'da da birlikte eş zamanlı belki yurt dışında da yapabilirler. O konuda da çok net bir sinyal vermiyorum ama Borsa İstanbul mutlaka işlem göreceği şeylerden bir tanesi, borsalardan bir tanesi olacağı kesin Enerjisa'nın. Tabii büyük bir halka arz olacağı için de tabii bunun talep toplanması süreci, hazırlığı, ön hazırlıkları falan zaman alacaktır diye buradaki teknik görüntü de ağırlıklı olarak hani bunun da ortaya çıkacağı Enerjisa'nın da Sabancı Holding'in fiyatlamasına çok pozitif katkı vereceği beklentisini yansıtıyor.
Hedef fiyat olarak 89'u, zarar keste 83.50 olarak belirttik bültende.
Evet, evet.
İsterseniz Şok Market'le devam edebiliriz.
Şok Market'te marketler arasında iskontolu, en fazla iskontolu işlem gören şirket olduğunu söyleyerek başlayalım.
Hı hı.
Burada şunu silelim şimdilik erken o direnci konuşmak için. Ama şurada daha önceden çizmiş olduğumuz destek seviyesinin bir kere daha hani çalıştığını ve 58'in altına gelmediğini şahit olduk.
Destek.
Burada ekstradan fazladan bizi dikkatimizi çeken şey ne oldu diye bakacak olursak şuradaki yatay düşen trendi kırmak üzere bir hareket başlatılmış durumda.
Hı hı.
Orada da bugün için bakılacak yer 62,5. 62,5'un üzerine attığında şok marketlerine de ekstradan yeni alıcıların geldiğine şahit olacağız. Dünkü hareketle birlikte kısa vadeli ortalamasında üzerine atmış oldu. Zarar kes seviyesi 59.80 ve hedef fiyat olarak da 63.40 şey yapılabilir, söylenebilir.
59.80, 63.40.
Ama hani vadesi biraz daha uzun olanlar için hani şayet bu 62.5'un üzerindeki bir kapanışlarda bence biraz sabırlı olsunlar. Çünkü arkasından şayet vadeleri varsa hani şu 68'lere kadar gidecek bir hareketin de işareti olabilir.
Yapı Kredi ile devam edebiliriz.
Evet, Yapı Kredi'de yine Sabancı Holding'e benzer bir görüntü var.
Hı hı.
Hisse kısa vadede rally hareketi yapıyor. Yani ortalamasından, kısa vadeli ortalamasından bile ne kadar uzaklaşmış. 26,5'larda bulunuyor. Burada artık hani şu kısa vadeli bir düzeltme hareketi oluncaya kadar mevcut pozisyonları korumakta bence fayda var. O da işte şu yükseliş trendinin, kısa vadeli yükseliş trendinin destek seviyesi 27.40'tan geçiyor. Biz zarar kes seviyesini 27.70 demişiz.
27.70.
Burasının altında bir kapanış olduğunda günlük grafiklerde söylüyorum.
Hı hı.
O zaman zarar kes uygulanabilir ama aksi takdirde burada yükselişin devamı teknik açıdan beklenebilir. Görüntüsü de zaten oldukça güzel. Şurada da kısa vadeli bir düşen trendini kırdıktan sonraki orası 22.60'tan geçiyor. Ne kadar hızlı bir şekilde yukarıya hareket başlattığına şahit oluyoruz. Buradaki grafikten de bu net bir şekilde gözüküyor.
Instagram tarafından TUPRS soruldu.
Evet, Tüpraş'ta da yine kısa vadeli yükseliş trendinde hisse şuradan yükseliş trendiyle ilgili bir fikir vermesi için çizgimizi çizelim.
O da aşağı yukarı 160 TL'den geçiyor destek seviyesi. Yani burası kırılıncaya kadar yukarı hareket beklenebilir gibi düşünüyorum ben. Temettü ödemesi yapıldı. Temettü ödemesi yapıldıktan sonra da sanıyorum gelen nakitler yeni hisse alımlarında da kullanıldı. Bu hisseye de bir şey vermiş oldu, momentum vermiş oldu. Yani vade müsaitse şayet 160 TL aşağı doğru kırılmadığı sürece bence pozisyonları bozmamak lazım. Daha kısa vadeli düşünenler zarar kes seviyelerini veya işte kar al seviyelerini belki 165'e koyabilirler. 165'in altına geldiğinde kaçmak üzere. Vadesi biraz daha uzun olanlar içinse 160, 159, 160 buraların altında bir kapanış yapmayı görmekte fayda var diye söyleyelim. Bir miktar belki işlem hacmi yeteri kadar yukarı hareketi desteklemiyor ama bu oluyor. Yani hissenin toplandığı bölgelerdeki işlem hacmini bu yükseliş trendlerinde bulamadan da gidiyoruz. O çok hani trendi takip edenler için birinci planda çok mahsurlu bir durum değil ama işlem hacminin çok düşmesi arkasından bir kar realizasyonunun gelme ihtimalini de artırıyor. Yani bu seviyelerde değil de mesela şöyle 10 milyon hisseler civarında bir işlem hacminin düştüğünü ve fiyatın da yukarı gidemediğini gördüklerinde burada bir kar realizasyonu gelme ihtimali vardır diye yakından takip etmelerinde fayda var.
Yayla gıdayla devam edebiliriz.
Evet, yayla gıda ile ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Kısa vadede de düşüş trendi devam ediyor aynen. Şeyin bile kısa vadeli ortalamasını bile üzerine atmayı başaramamış. Bu resim BIST 100'ün içinde de var. BIST 100 dışına çıkıldığında daha fazla karşılaşıyorsunuz. Bunun anlamı şu, ilgi alaka bunlara henüz daha gelmemiş. Yani bu tür şirketlere, bunların beklentileri iyi de olabilir, kötü de olabilir. Ondan bağımsız söylüyorum ama teknik görüntü BIST 30 dışına çıkıldığında bu tür resimlerle çok fazla sık bir şekilde karşılaşıyoruz. Burada beklentileriyle ilgili şirketlerin yatırımcıların yapması gereken şirketlerin faaliyetlerini takip etmek ve iyi bir beklenti varsa da buradan vazgeçmemek. Çünkü bir döngü bu. Yani bu döngüden sonra BIST 30 hisselerindeki belli bir kar realizasyonuyla karşılaştıktan sonra da piyasadaki paranın bu tür hisse senetlerine girmeye çalışacağını ben tahmin ediyorum ama orada da yine teknik analiz yardımcı olacak. Burada da henüz daha erken bir işaret yok.
Petkim'le devam edebiliriz.
Evet. Petkim de bilançosunu açıkladıktan sonra ve sonrasında da bir yatırımcı toplantısı yaptılar. Bilanço her ne kadar kar açısından olumlu gözükse bile Karlılığın daha çok faaliyetlerinden gelmediğini ve işte bu Star rafinerisinde de tek seferlik bir kar olduğunu gördükten sonra verilen guidance da çok fazla beğenilmedi zannediyorum ki tüm bunların hepsini topladığında çok sert bir düşüş oldu. Yani bu fiyatlamalar bence Petkim için ucuz sayılabilecek fiyatlamalar. Ama şimdilik teknik açıdan yapacağı hareketler tepki olarak düşünmek lazım. Bir trende oturacak bir hareket henüz daha görmemiz mümkün değil. Olanlar tepki olacak. Yani 20 TL'nin üzerine atıp orada kalmadığı sürece burada teknik açıdan bir miktar riskli bir görüntü var. Zira hani satışlar devam edip tekrardan şu 17'lere doğru geri çekilme ihtimali halen daha korunuyor. Dediğim gibi düşüş sırasındaki oluşan işlem hacmi de oldukça yüksek. Burada da bir miktar hani hissenin dağıldığını görüyoruz. O yüzden fiyatın temel açıdan ucuz olduğunu ben düşünüyorum ama 2024'te çok fazla şans verdiğimiz şirketlerden bir tanesi değil. Ama burada elimde hisse varsa ne yaparım? Beklerim. Yani burada bir tepki yükselişi olabilir. Onu kollarım. Sonrasında fiyat dengelendikten sonra da artık satıp satmama kararını o zaman veririm.
Halk Bankası ile devam edebiliriz.
Halk Bankası dün çok pozitif bir gün geçirmiş.
Hı hı.
Hatta gördüğü en yüksek seviyeden sanıyorum tavan olarak kapatmış hisse.
Evet.
Ama bu tabii kısa vadeli bir hareket. Trend oluşturmasını gerektirecek bir şeyler söylemek için zor, çok zorlama olur yani. Geri çekildiğinde işte bakacağımız hani tekrardan yataya dönmesi durumunda elinde olanlar için şu 13.80'in altına doğru kayacak olursa şayet belki burada pozisyon azaltmakta fayda var. Aksi takdirde teknik tarafta çok böyle hani yapıyor bunu. Daha önce de yapmış mesela sert bir hareket arkasından biraz dinlenme sonra tekrardan yukarı.
Hı hı. Biraz dinlenmiş.
Yani böyle kısa vadeli yükseliş hareketleri yapabiliyor ama trend oluşturmuş mu?
Hı hı.
Hayır, trend oluşturamıyor. Daha fazla böyle güçlü çubuk görmemiz lazım Halk Bankası ile ilgili teknik bir şeyler söylemek için. Halen daha hani düzeltme trendinde ve kısa vadeli de yükseliş trendine döndüğüne dair de net bir işaretimiz yok. Dediğim gibi hani şu 13.80'in üzerinde bir kapanış yapacak olursa şayet o zaman döndü diyebileceğimiz bir şeyler söyleyebiliriz.
Astor'la devam edebiliriz.
ASTOR da son zamanlarda çok fazla yeni siparişini aldığını bildiren şirketlerden bir tanesi.
Hı hı.
Ama o da yine BIST 30'la uğraşan sektördeki, piyasadaki oyuncuların, yatırımcıların, yabancıların baktığı tarafta değil. Yani ASTOR şu anda bakılmıyor.
Evet.
Yani dediğim gibi bunu anlatmaya çalışmıştım. Şirketin işleri iyi gidiyor.
Belki temel açıdan fiyatlama konusunda çok böyle iskonto olduğunu söyleyemeyiz ama onun dışında borsanın genelindeki BIST 30 hisselerine yoğunlaşmış ilgiden nasibini henüz de alamamış.
Pegasus soruldu.
Evet, Pegasus. Dünkü Türk Hava Yolları'ndaki kar realizasyonundan sanki o da etkilenmiş. Bilançosunu açıkladığını hatırlamıyorum. Henüz daha açıklamadı diye biliyorum. Ama destek seviyesine gelmiş hisse. Yani burada mesela 50 günlük ortalamasının da üstünde tam aşağı yukarı kırıp kırmadığını belli etmediği bir kısa vadeli yükseliş trendi de var. Sanıyorum biraz Türk Hava Yolları'nın bilançosunun işte operasyonel tarafta kar marjlarında düşüşler, böyle bir takım EBITDA'sında beklentinin altındaki rakamlar açıklamasından kaynaklı biraz böyle orada satışlarla karşılaşması açıkçası hani 795'e bakmak lazım. Bu 795-96 o seviyelerin üzerinde bir kapanış yapmazsa şayet bence burada pozisyon azaltmak gerekebilir. Her ne kadar hani sektörün çoğunluğu için ben pozitif bakmaya devam etsem de teknik tarafta da dikkatli olmak lazım.
Kontrolmatik soruldu.
Evet, Kontrolmatik uzun zamanda çok takip etmediğim bir şirket. Kısa vadeli düşüş trendinde var, hisseyle ilgili söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Şu şeyi kırması lazım. Yani hissenin 237 TL'nin üstüne atması lazım. Atmayacak olursa bu düşüş trendi devam eder. Bir de 200 günlük hareketli ortalamanın da altına sarkma işaretleri vermiş. O devam edecek olursa burada düşüşün devamını görürüz. 220 gibi de bir destek seviyesi var. Daha orta vadede oranın altına gelmemesi lazım. Onun da yeni aldığı siparişler vardı. Ben bilançosunun <clears throat> kötü gelmeyeceğini tahmin ediyorum Kontrolmatik'in ama ya çok öncesinden bir olumlu yönde fiyatlanmış bir şey var. Burada tabii yukarı potansiyel baktığınız zaman önceden satın alındığı için bir şey çıkmıyor. Mevcutların olumlu sonuçlarının dönmesini beklemek lazım yatırımcısı için. Trader olanlar için, yani daha böyle kısa vadeli işlem yapanlar için dediğim gibi biraz daha dengelenmesini beklemek lazım.
Son olarak isterseniz Çelebi'ye bakalım. O da çok soruldu.
Çelebi ile ilgili teknik açıdan bir şeyler söyleriz ama açıkçası hani şeyden söyleyebileceğimiz fazla bir şey yok. Yani hisse rally'de ve şu anda da sanki düzeltme yapma ihtimali biraz daha artmış gibi gözüküyor.
Evet.
1670'ten geçen bir kısa vadeli ortalaması var. Burası tutar mı, tutmaz mı? Buna dikkat etsinler. Burada tabii yani bir şey en büyük beklenti kısa vadede bedelsiz sermaye artırımı yapar mı beklentisi. Bilmiyorum, fikrim yok. Ama sektörde işler iyi gidiyor. Değerlemelere baktığımız zaman da Çelebi'de sanki artık hani fiyatlamalarını yapmış gibi temel açıdan bakanlar için de ama şeyden bağımsız olarak söylüyorum. Yani bu bedelsiz sermaye artışı yapacak olursa o zaman onu seviyor piyasa. Temel açıdan çok bir anlamı olmasa bile dolayısıyla onunla ilgili bir ilgi alaka sürerse, yani borsadaki hisse senetlerinde tümünde bir bedelsiz furyası oluyor bazen. Bütün bedelsiz potansiyeli yüksek hisse senetlerinde talep geliyor.
Hı hı.
O durum haricinde tutacak olursak bence kısa vadede yapacağını yapmış.
Çok teşekkür ediyoruz Metin Bey. Ağzınıza sağlık. Herkese şimdiden iyi seanslar diliyoruz.
İyi seanslar, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.